Sezar, soylarının tanrıça Venüs'ün sözde oğlu, Troyalı Prens Aeneas'ın oğlu, Ulus'tan geldiğini iddia ve Patricius'un ıfından bir aile olan gensine mensuptur. Sezar kognomini, yaşlı Plinius'a göre Sezaryen'le doğmuş bir atasından gelir Historia. İlki Sezar'ın saçının çok sık olması ya da savaşta bir fil öldürmüş olması nedeniyle bu unvanı almıştır. Sezar'ın bastırdığı sikkeler üzerinde fil bulunması adı geçen son iddiayı destekler niteliktedir. Sezar adı, sahip olduğu askeri yeteneklerden dolayı tarihçiler tarafından tarihin en önemli askeri, taktisyen ve stratejistleri olarak kabul edilen Büyük İskender, Sun Tzu, Halid bin Velid, Cengiz Han ve Napolyon Bonaparte'la birlikte anılmıştır. Sezar, gerek Galya Savaşları sırasındaki Gergovia Savaşı'nda, gerekse iç savaş sırasındaki Dyrrhachium Savaşı'nda taktik açıdan göz alıcı zaferler kazanmıştır. Ancak Sezar'ın taktik dehası kendini Galya Savaşları sırasındaki Alesya kuşatmasında, iç savaş sırasındaki Pharsalus Savaşı'nda, Pompey'in sayıca fazla birliklerini geri püskürtmesiyle ve Parnaces'in ordusunu Zela Savaşı'nda yok etmesiyle göstermiştir. Sezar M. 63 yılında görevleri arasında takvimi ayarlamak da bulunan seçilmişti. Bu yetkiyle mevcut takvim sistemi üzerinde gerçekleştirdiği revizyon, yaptığı en etkili ve uzun soluklu reformlardan biri olarak tarihe geçti. Sezar M. 46 yılında her 4 yılda bir artı ki, yıl hesabına dayalı 365 günlük takvim sistemini geliştirdi. Bu reformun bir sonucu olarak 455 gün uzunluğundaki standart bir Roma yılı mevsimlere bölünmüş oldu. Gregorian takviminin 7. ayına Sezar onuruna adı verilmiştir. Bu dönemde Sezar Forumu ve içinde bulunan Venüs Tapınağı ile birlikte pek çok kamu binası inşa edildi. Plutarch kaynaklı bilgilere göre Sezar'ın zaman zaman epilepsi nöbetleri geçirdi bir düşünülmüştür. Çağdaş yazarlar bu iddia karşısında keskin bir biçimde bölünmüşlerdir ve özellikle M. 80 yılındaki Sulla dönemi yasaklamaları sırasında Sıtmadan rahatsız olduğu yolundaki iddialar daha çok taraftar bulmuştur. Nöbeti geçirmiş olması da bir diğer olasılıktır. Aile tarihine bakıldığında ataları ve soyundan gelenler arasında da aynı hastalık gözlenir. Sezar'ın sara nöbetlerinden ilk bahseden kişi, onun ölümünden sonra doğmuş bir biyografi yazarı olan Suetonius'tur. Ancak epilepsi hastası olduğu tezi bazı tarihçiler tarafından reddedilmiş ve Sezar'ın zaman zaman sara ile aynı nöbet belirtilerini veren hipoglisemiden muzdarip olduğu iddia edilmiştir. Roma toplumuna göre cinsel ilişki sırasında cinsiyeti ne olursa olsun pasif rolde olmak, gerçekten de Suetonius Sezar'ın askerlerinin Galya zaferi için düzenlenen zafer alayı sırasında Sezar Galya'yı fethetmiş olabilir ama Nikomedes de Sezar'ı fethetmiştir diye şarkı söylediğini aktarır. Gençliğinde absens, boyun eğme ya da bayağılık işareti olarak görülürdü.